Şimdilik yeter aslında. Evet, istiridyelerimizi de çektik. Şöyle 4 tane artı 8 deneyeceğiz. Tamamdır, çektim hepsini. Geldim artı 7'ye deniyoruz İnşallah. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte ikinci videodayız. Marmara'da hemen önceki videoyu kapattım. Bu videoyu açtım. Şöyle sizlere pazar açacağım. Biliyorsunuz tombaladan Razador yumurtası falan çıkarmıştım. Ben bunu 10-15M falan sanıyordum. 45M'ymiş. 45M'ye pazara bıraktım. Altın balık sandığı vardı. 3.5M'ye bunu bıraktım. Ne bileyim, kırmızı galiba yanlış bilmiyorsam, ya da küçük mü? Kırmızıdır. Kırmızı domuz kuyruğu kurdele falan varmış. Şöyle 5.5M'ye falan bunları bıraktım. Şöyle güzel bir başlangıç oldu aslında bizim için. Büyük ihtimal o buzun yazısı da bayağı bir pahalı. Ben şu anda piyasayı tam bilmediğim için tam tepki veremedim. Neyse, bu böyle pazarı buradan kuralım. Sonra devam edelim. Bakalım ne der. Evet arkadaşlar, pazara koyduğumuz gibi satılmış bunlar. Yaklaşık bir 20 dakika falan geçti galiba. Güzel, 54M buradan aldık. Razador yumurtası bizim için bayağı bir iyi oldu. Şimdi bunu çarı aktaramayacağım. Sizlerle başka bir şey deneyeceğiz. Hemen şöyle bir ekranı değiştirelim. Evet, ekranı değiştirdim, geldim. Görüyorsunuz burada bir 7 tane kaplan plaka var. Bunları ne yapacağız? Artı basacağız. Şöyle yerde 14 tane ayı safrası buldum. Bulmuşken bari şunlara artı basalım dedim. Artı 6'ya attım 7 tane. Hadi bakalım artı 7'ye veya artı 8'e geçecek mi? Süs eşyası falan da aldım. Bakalım geçecekler mi? Birinciyi bastık. Yaktı. Gayet güzel abi. Yakma. 2-3 tane geçirsen güzel olur aslında. Güzel. Bir tane geçti. Artı 7'ye tekrardan deniyoruz. Bir tane yandı. Hadi abi. Geç abi lütfen. Hop. Yaktı. Bir tane geçti şu anda artı 7'ye. Hadi abi bir tane daha geç. Yaktı. Abi geç. Yaktı. Yuh. Oğlum alt tarafı kaplan plaka basıyoruz ya. Başka artı 6 falan yok mu? Zaten ay sayfası bitti. Artı 7. Neyse bunu artı 7 olarak kullanalım. Bir de kalsın artı 8 denesek mi gerçi? Yok, artı 7 olarak kullanalım abi biz bunu. Burada bir tane varmış. O güzel güzel, bir tane daha var. Bir tane daha hemen deneyelim şuradan. Hadi abi geç. Hop. Güzel, bir tane geçti. Bir tane artı 8 deneyeceğim. Bir tane artı 8 deniyorum. Bastım. Yandı. Bunu denesek mi? Ha? Yok abi denemiyorum. Yok. 71 defans. Şu anlık kalsın bizim için. Aslında 54M var. Denesek mi ya? Deniyorum. Ya da denemiyorum, vazgeçtim. Tamam. Evet, çarımız 40 level oldu. Dediğim gibi 40 level yaptık çarı. Şimdi 40 level yaparken kastığımız okey sandık, okey kart setleri var. Hep birlikte bunları oynayacağız. Ben buradan biraz hızlandırırım. Arkaya müzik tarzında bir şeyler koyarım. Hiçbiriniz sıkılmazsınız arkadaşlar. Ben şöyle bir başlayayım yavaştan.
Evet, 4 tane gümüş, bir tane bronz yaptık. Hayırlısı olsun. Şimdi bunları açacağım. <laughs> Bunları açacağım arkadaşlar. Tanesi aslında 4M, 8M, 16M para var. Belki yüzük çıkar. Belki güzel bir şeyler çıkar. Açalım ya. İlk yaptığımız şeyleri açalım her zaman. Bastım. Young. Eskrim broşürü. Genç pet. Hadi düzgün bir şey var. Young. Oğlum keşke satsayım sizi. Neyse, ilk yaptığımız şeyin günahı olmaz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ne yapalım? 40 level olduk. Şöyle bir R8 ölümcül aldım pazardan. 12M'ye falan. 12M olması lazım ya da 13M, öyle bir şeydi, o civardaydı. 40 level olduk biliyorsunuz. Hemen şöyle bir arttırma atacağız bunlara. İnşallah geçer. Haydi bakalım. İlk arttırmayı atıyorum. Attım, geçti, güzel.
İkinci de geçti. Üçüncü de geçti. Benim diğer yan çarlarda da yanlış hatırlamıyorsam arttırma vardı. Bir onlara da bakalım. Çarda bir tane varmış. Hemen şöyle depocudan açalım. 12 şifreyi söylüyordum var ya. Oğlum neyse. Hemen şuradan şu ölümcül plakamızı bir alalım. Hop. Hadi oğlum geç. Bam. Güzel. Şimdi şurada bir tane kutsama küresi var depoda. Onu yeniden açalım. Kanka bir dur ya. Ya bir dur ya. Haydi bakalım. Kutsama küresini aldım. Haydi oğlum tek de geç, başka kutsama kürem yok. Bastım. Tabii ki de eklenmedi. Tabii ki de eklenmedi. Niye eklensin ki? Niye eklensin ki? Neyse oyundan şimdi buluruz hemen. Ne kadardır bilmiyorum gerçi fiyatların da. Vardır herhalde bir iki tanesi 10M falan. Şuralarda yok değil mi? Aynen. Evet şöyle iki tanesini şimdi 10M'den alacağım arkadaşlar. Arkadaştan kutsama kürelerinin. Baktım birileri 10M'ye satıyor. Birileri falan. Adama dedim 6M'den satıyormuş. 2 tane 10M olurum dedim. Hemen 2 tane alalım atalım. İnşallah geçer. Çok fazla bizi yormaz. Zaten çok fazla paramız da yok. Hemen arkadaştan bekleyelim. Tamamdır. İki tanesini alıyoruz hemen şöyle. Kutsama kürelerinin hayırlı uğurlu olsun. İnşallah geçer. Haydi bakalım hemen deniyorum. Birinciyi attım. Geçmedi kanka. Hadi oğlum ikinci zorlama. Geçmedi. Of. Tut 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 tut. İki tane daha verir misin? Şöyle yazalım. Geçmedi çünkü. İki tane daha alalım. Evet, iki tane daha aldık. Şimdi hemen deniyorum bakalım. Bastım. Oh geçti. Güzel. Tamam, bir tanesi kaldı. Hele şükür geçti bir tanesi ya. Oh be. Tamam. 15M gitti ama olsun. Şimdi 3 tane efsunumuz var. Biliyorsunuz 40 level sandığından çıkıyor bunlar. Bunları şimdi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Güzel şöyle bir 1500 EP falan gelsin. Şimdilik yeter aslında. Bir tanesini attım. 2000 EP, 10 EP absorbe. Bak şimdilik kalır bu. Şimdilik çok güzel geldi bence. Şimdilik bizi idare eder. Rüzgar 6 olan var ya. O rüzgar falan 15 olsaymış. Bıçak 10. Neyse güzel, güzel geldi yani. 2000 EP, 10 EP absorbe. Bence gayet güzel abi. Takılır. Güzel güzel. Evet geldik biyoloğumuza. Ne vereceğiz? Tabii ki de ork dişimizi vereceğiz. Hemen şuradan bir ork dişini bir verelim. Tamam gel buraya. Haydi bakalım. Bunlar ne görevler vardı yani şimdi ork dişini veriyorum. Haydi bakalım en iyi kalite kaldı 9 tane. Hadi bakalım. 9 gün boyunca kabul et abi ya. Kabul et. Şu anda envanterde bok gibi aslında. Size de <laughs> göstermek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir 5-6 tane abonos küpü aldım. Artı 5, bunlara biraz artı basmaya çalışırım. 16 M'de paramız kaldı. Yavaş az az harcamaya çalışacağız. Başlangıç el kitaplarını ben kendim kasmıştım. Pazar çarından gidip aldım geldim. Örümcek gözlerine falan çektim ticaret camından. Şimdi haydi bakalım abi, yakmadan güzel güzel geç. Şöyle artı 7 artı 8 olursa 2-3 tane artı 9 deneyeceğiz inşallah. Artı 6 oldu, güzel. 3. de geçti. Şu anda bunların geçmesi güzel. Güzel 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 güzel. Sen de geç. Bak Efsunlu ya. Efsunlu ya. Bir tane Efsun var ya, yaktı. Görüyorsun değil mi? Bak bir tane Efsun olduğu için yaktı. 5 tane şimdi artı 7 deneyeceğiz. Bastım. Güzel geçti bir tanesi. Hadi abi. Yandı. Hadi abi geç. Güzel. İkinci de geçti. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncü de güzel geçti. Dördüncüyü basıyoruz. Hop. Dördüncü de geçti arkadaşlar. Şimdi artı 8'e ne istiyordu? Hemen bakalım. Ork dişi ve istiridye. Ork dişi bende var. Yanlış hatırlıyorum. Aynen var. 10 tane vardı ön sayfada bir yerde. Ha, şurada 10 tane var. Şimdi bir istiridye bir bakalım. İstiridye çekelim. Evet, istiridyelerimizi de çektik. Şöyle 4 tane artı 8 deneyeceğiz. Hadi abi geç. Güzel, bir tane geçti. Gayet güzel. İkinci deniyorum. İkinci yandı. Abi bu 3 tane geçsin be. Yandı. Hadi abi sen geç. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Yandı. Ah be, artı 9'a denesek mi denemesek mi? Güç ne veriyor buna artı 9'u? Güç 12 veriyor. 1. Aslında bu HP'si bayağı veriyormuş. 650 HP veriyor. Ama şu anlık deneyemem çünkü üstünde başka para kalmadı. Bunu da artı 8 olarak kullanacağız. Bir bakalım artı 8'lerine. Artı 8 abonozlar 12M. Şimdi bunu 12M olarak sattığımız zaman aslında çok da zararda değiliz. Artı 9'ları ne kadardı bunların, var mıydı 20-25 M'si? Artı 9'ları da 18M, yani 6M için denemeye gerek yok. Şu an artı 8 olarak kalsın. Daha sonradan artı 9'a bunları deneriz. Güzel, yavaş yavaş diziyoruz. Şu artı 8 olarak bunu kullanalım. Şimdi demir kaskımıza bakalım. Demir kask ve beşgen kalkan fiyatlarını biraz araştıralım. Biraz da şöyle kalkan diyorum. Miğfer çektim. Kask çektim arkadaşlar. Artı 5, bunları artı 6'ya deneyeceğim. Kalkan şimdilik yok, şey yapamadım. Sersemlikli bir kalkan ayarlayacağız onun için. Şimdi bir kaskımızı basalım artı 6'ya. Bastım, geçti. Bak ben bu kasktan çok korkuyorum abi. Lanetli bir kask. Ben bunu en az 10 tane artı 9 denemiştim. Üst üste hiçbiri kez geçmemişti. O yüzden çok fazla denemeyeceğim bunu artı basarken. Bu da geçti. 3 tane geçti. HP örtümü 12'si olarak da geçti. Şimdi örümcek ağı ve kılçık işliyor artı 7 isterken bir deneyelim bakalım. Tamamdır, çektim hepsini. Geldim artı 7'ye deniyoruz. İnşallah geçer. Yandı. Oğlum bak zaten Güzel, bir tane geçti. Bu da geçerse çok güzel olur. Güzel. İki tane artı 7 geçti. Artı 8'i ne istiyor bir bakalım. Örümceğin zehir kesesi falan filan istiyor. Evet arkadaşlar, eşyalarını falan aldım ama bunu artı basmamaya karar verdim. Neden? Çünkü beni bir oyundan attı. Sonra tekrar girdim, lag oldu. Bir şeyler oldu. Demek ki bu bana bir işaret, artı basma. Zaten şu anda bir şeyim yok. Artı 7 olarak bunları kullanalım. Kalsın artı 7 bu köşede. Şu anda her şeyimiz artı 8, artı 8, artı 7 falan böyle ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu da 1500 HP'li. Burada 1000 HP'li. Bu da artı 1. Aslında şunun fiyatlarına bakayım diyecektim. Şu an C2'ye geçtim. Zar zor girdim zaten. Neden anlamadım. Bir lag girdi, bir dondu, bir şeyler oldu. Kaldı. Bu videoluk ne yaptık? Bunları ne bileyim efsunladık. Şunlara zar zor şey denedik. Artı basmaya falan denedik. Böyle bir kısa video falan oldu. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize dediğim gibi iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.